Bu sempozyumun gerçekleşmesinde emeği geçen Üsküdar Üniversitesi'nden Havva Kök Aslan hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Bu toplantının ortaya koyduğu fikirlerin, burada tartışılacak olan konuların Türk dünyasının önümüzdeki dönemde gelişmesine önemli katkılar sağlamasını temenni ediyorum. Bu toplantının hem içeriği itibariyle hem de zamanlaması itibariyle fevkalade önemli olduğunun altını çizmek isterim. Hem dünya siyaseti bakımından dengelerin değiştiği, hem Türk dünyasının kendi kimlikleri üzerinden, ayakları üzerinden dirilmeye başladığı, uyanmaya başladığı bir dönemde ve özellikle dünyanın yeni fikri siyasi arayışlar içerisine girdiği bir dönemde bizim kendi köklerimizden kaynaklanan düşüncelere fevkalade büyük ihtiyacımız olduğu aşikardır. Bu çerçevede esasında bundan sonraki ceditçilik fikri üzerinden gelişecek olan hamleleri aslında İslam'ın üçüncü büyük yürüyüşü olarak telakki etmenin de mümkün olduğu kanaatindeyim. Hepinizin bildiği gibi İslam'ın birinci yürüyüşü Hazreti Peygamber'in ve Asr-ı Saadet dönemindeki Raşid Halifelerin döneminde ortaya konulmuş. Ama hemen arkasından maalesef İslam'ın kendi içerisindeki tartışmalar ve durağanlığın ortaya çıkmasıyla birlikte İslam'ın ikinci büyük yürüyüşü diyeceğimiz Fergana Vadisi'nden başlayarak, Orta Asya'dan başlayarak gelişen, tabir caizse İslam'ın ikinci öze dönüş hareketi, ikinci uyanış hareketi ve mayalanma hareketiyle birlikte oradan başlayarak ta Anadolu topraklarına kadar, buradan da Avrupa'nın içlerine kadar uzanan İslam'ın ikinci büyük yürüyüşü aslında tarihi olarak da büyük kapıları açmış, Müslüman milletlere ve özellikle Türk toplumuna fevkalade ciddi katkılar sunmuştur. Şunu açıklıkla söyleyebiliriz ki 7. yüzyılın başındaki gelişmeler, 7. yüzyılın ve hemen akabindeki gelişmeler aslında Türklerin İslam'la tanışmasıyla birlikte yeni bir ivme kazanmış, yeni bir güç kazanmış ve dünyaya fevkalade ciddi etkileri olmuştur. Bunun sadece siyasi ve askeri etkileri bakımından değil, aynı zamanda da fikri olarak, ilmi olarak da dünyaya çok katkıları olduğunu ifade etmek isterim. Şimdi aradan bu kadar vakit geçti. Bu büyük İslam medeniyetinin sonuçları hem Orta Asya'da hem Maveraünnehir'de hem Anadolu topraklarında büyük medeniyetler kurdu. Ama sonuçta bütün toplumların gelişip yükselip ondan sonra durağanlığa girmesi ve çökmesinin tabii olması gibi Selçuklu ve Osmanlı mirası da özellikle 19. yüzyıldan itibaren ciddi bir çöküşün içerisine girdi ve bu çerçevede dünyada 19. yüzyıl ve 20. yüzyıl önemli çöküşlerin, önemli türbülansların, önemli alt üst oluşlarında ortaya çıktığı bir dönem oldu. Şimdi bu süreçten sonra şimdi yeniden üçüncü büyük koşu diyebileceğimiz koşuya hazırlık döneminde olduğumuzu ifade etmek isterim. Allah'a çok şükür 19. 20. yüzyılda devam eden şartlar artık yavaş yavaş ortadan kalkmış ve Türk dünyası yeni bir kimlik kazanmıştır. Hiç açıkça ifade edebiliriz ki özellikle Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nin dağılmasıyla birlikte gelişen süreçte Türk dünyası artık kimliğine kavuşmuş. Sadece siyasi bağımsızlık değil, arkasından ekonomik bağımsızlık sürecine girmiş ve kendi milli kimliklerini de sahip oldukları medeniyet değerleri üzerinden tanımlamaya başlamıştır. Bunu Özbekistan'da, Kazakistan'da, Azerbaycan'da ve diğer bütün Türk illerinde görüyoruz. Şimdi bu kimliğimizin üzerinden İslam'ın yeniden kendi kökleriyle buluşması ve Türk dünyasının buna öncülük etmesiyle birlikte büyük medeniyetimizin üçüncü büyük çıkışına inşallah şahitlik edeceğiz, öncülük edeceğiz. Bu çerçevede bundan bir asır evvel gelişmiş olan Ceditçilik hareketinin iyi anlaşılması gerektiğini, bunun sadece tarihi bir olgu olarak değil, o dönemin şartları içerisinde gelişen büyük bir fikri yenilenme, Rönesans hareketi olarak görülmesini ve o günden bugüne dersler çıkarılarak bu üçüncü büyük koşumuzun daha güçlü bir şekilde gerçekleştirilmesini ümit ve temenni ediyorum. Değerli dostlar, bir asır evvel de dünya büyük bir değişimin içerisindeydi. Aşağı yukarı 19. yüzyılın sonu, 20. yüzyılın başı. Her şeyden evvel Doğu, sadece Doğu'da büyük değişmeler olmadı. Doğu ve Batı, bütün dünya büyük bir değişimin içerisinde girdi. İmparatorluklar dönemi sona erdi. Rus İmparatorluğu, Rus Çarlığı çöktü. Çin aynı şekilde ve büyük medeniyetimizi temsil eden Osmanlı Cihan Devleti de çöktü, dağıldı, parçalandı. Bu süreçte sadece dağılan ülkelerin kendileri ya da imparatorluklar değil, dağılan, parçalanan aslında mevcut fikirler, mevcut siyasetler ve onların ortaya koyduğu gelişmelerdi.
Şimdi bizim Ceditçilik hareketinin en temel özelliklerinden birisi de o dönem içerisinde yeni bir arayış nasıl olur bunun üzerinde yoğunlaştılar. Artık çözülen sadece Batı değil Doğu da çözülmüştü. Öyle bir cevap bulmalı, öyle bir cevap hazırlamalıydık ki sadece Doğu'ya değil bütün insanlığa cevap olacak yeni bir fikri, yeni bir anlayışı ortaya koymak gerekirdi. Esasında Ceditçilik hareketi, evet bir yönüyle Timur Bey'in ifade ettiği gibi kendi toplumlarına uyan mesajıdır. Ama aynı zamanda bütün insanlığa kendine gel ve yeni bir insani anlayışla ortaya çık mesajıdır. Bu çerçevede çok büyük bir müktesebata sahip olduğunu Ceditçilik hareketinin hepimiz biliyoruz. Gaspralı İsmail Bey'den Kazanlı Ulema Abdülnasır Kursavi Bey'e, Şehabettin Mercani'den Namık Kemal'e kadar, Yusuf Akçura'ya kadar, Ziya Gökalp'e kadar, hatta bunun dini temellerini oluşturan Babanzade Ahmet Naim ve Mehmet Akif Ersoy'a kadar çok geniş bir yelpazede her alanda fikirlerini ortaya koymuş olan bir büyük hem ulema hareketi hem mütefekkir hareketi, iki kanatlı olarak gelişmiş olan büyük bir siyasi ve fikri harekettir. Ayrıca bu hareketler ve bu düşünceler sadece fikir alanında kalmamış, az evvel de ifade edildiği gibi Türk dünyasının hemen her tarafında siyasi bir arayışa ve siyasi bir kimliğe bürünmüştür. Bu çerçevede tek tek bu açış konuşması dolayısıyla bunların hepsi üzerinde durmak istemem ama çok önemli fikirlerin ortaya konulduğu ve Yusuf Akçura'ya kadar, Ziya Gökalp'e kadar, hatta Bakü Doğu Halkları Konferansı'nda Enver Paşa'nın ortaya koyduğu fikirlere kadar fevkalade değerli fikirlerin bugüne tercüme edilmesinin de zorunlu olduğu kanaatindeyim. Bugünün diliyle, bugünün anlayışıyla ifade edilmesi gerektiği kanaatindeyim. Hiç şüphesiz bu müktesebatı Ziya Gökalp Türkleşmek, İslamlaşmak ve muasırlaşmak teziyle aslında Cumhuriyete de tatbik etmiş ve buradan da yeni bir pencerenin açılmasını temin etmiştir. Bu büyük zatların, bu önemli şahsiyetlerin hepsini minnetle yad ediyoruz. Onların fikirlerinin güncelleştirilmesi için Üsküdar Üniversitesi Araştırma Merkezimizin yaptığı gibi çalışmaların da fevkalade değerli olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu çerçevede bir parantez açmak isterim. Ceditçilik Hareketi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında bu prestijli salonda tartışılması fevkalade önemli bir adımın başlangıcıdır.
Planlamamız şudur. İnşallah nasip eder gerçekleştirebiliriz. Bundan sonra bu Ceditçilik Sempozyumunu her yıl bir başka Türk devletinde gerçekleştirelim. Ve bundan sonra bu mesele Türk dünyasına hep birlikte rehberlik eden, ışık tutan bir gelişme, fikri bir gelişme olsun. Ben kısaca teferruatına girmeden Kazan'dan, efendim Kırım'dan, Azerbaycan'dan, Bakü'den, Tebriz'den, Semerkant'tan, Buhara'dan, Anadolu topraklarına kadar uzanan ve her birisi kendi alanında böyle yıldız gibi parlayan bu mütefekkirlerin, ilim ve mücadele insanlarının bu büyük müktesebatını ana çerçeveleriyle aralarında az evvel Hülya Hoca, Havva Hocam da ifade etti. Kendi bakış açılarında şahsi farklılıklar olmakla birlikte kimisinin biraz daha liberal, kimisinin biraz daha sosyalist diyebileceğimiz, kimisinin daha Türkçü, kimisinin daha İslamcı diyebileceğimiz çerçevelere, fikri çerçevelere sahip olmakla birlikte hepsinin aşağı yukarı ortak çerçevesini şu temel noktalarda özetleyebileceğimizi ifade etmek isterim. Birincisi, coğrafi olarak çok geniş bir alana hitap eden ve bu alanda etnik, mezhebi ve siyasi farklılıkları bir tarafa bırakarak bu halkların uyanmasını talep eden, teklif eden bir anlayışla ortaya konulmuştur. Ayrıca dilde, fikirde, işte birlik sloganıyla hemen hemen hepsinin benimsediği bu temel umdeyle birlikte Türk devletlerinin, farklı Türk boylarının aslında dilini ortaklaştırması, dilini ortaklaştırarak birbirini daha iyi anlaması ve böylece işlerini ortaklaştırarak aynı fikir birliğine ulaşması da hemen hemen hepsi tarafından bir fikir birliği haline gelmiştir. Ayrıca bu ceditçilik hareketinin mutlak bir siyasi ufka sahip olduğunu da söylememiz lazım. Şiir yazanı bile yazdığı şiiri sadece bir şiir olsun diye değil, bir siyasi ufkun argümanı olsun diye kaleme almış ve böylece bu fikirleri paylaşmıştır. Bu anlamda sadece fikirleri, bu söylenen fikirlerin, siyasi fikirlerinde en temel özelliklerinden birisi kapsayıcı, kuşatıcı, birleştirici bir Türklük anlayışı etrafında bu fikirlerin söylenmiş olmasıdır. Ceditçilik hareketinin ortak bir diğer tarafı ise kolonyal uygulamalara karşı olan reaksiyonlarıdır. Yani emperyal fikirlere ve emperyal uygulamalara karşı asla boyun eğmemiş olmaları, milliyetçiliği bir bağımsızlık ve hürriyet meselesi olarak ele almış olmalarıdır. Ayrıca Enver Paşa'nın Bakü'de söylediği asıl mesele halkların sadece esaretten değil, kendi içindeki kölelikten kurtulmasıdır. Ve Batı'nın tahakkümünden kurtulmadan Doğu'nun kaderinin değiştirilmesi mümkün değildir. Ceditçilik hareketinin hemen hepsinin ortak noktalarından birisi ise eğitime verilen önemdir. O günün şartları, bugün eğitimden konuşmak kolay da, o günün şartları içerisinde eğitimi düşünün. İnsanların büyük çoğunluğunun en temel eğitimi bile alamadıkları dönemde Ceditçiler mektepler kurarak bu mekteplerde ortaya koydukları fikirleriyle birlikte özellikle kızların da okutulmasını teşvik ederek, sağlayarak eğitim alanındaki hamleyi önemsemişlerdir. Bu hareket sadece eğitim hareketi değil, bir kimlik inşası hareketidir. Hınçla değil, hikmetle bir kültürel ve siyasi başkaldırı olarak ortaya konulmuştur. Ceditçilerin hemen tamamında Türklük ve İslam iç içe geçmiş iki unsurdur. Birbirinin rakibi, birbirinden ayrı değildir. İslam vücudun kalbi, Türklük ise onun atan kalbidir. Dolayısıyla İslam'dan uzak bir Türklüğün aslında bir fonksiyon icra etmeyeceği hemen hemen orada Ceditçilerin tamamı tarafından kabul edilmiştir. Dediğim gibi birisinde bir taraf daha ağır basmış, diğerinde diğeri daha ağır basmış ama Türk'le İslam'ı birbirinden ayırmak hiçbirinin aklının ucundan geçmemiştir. Milletimizin kaderinin ilim ve imanla yoğrulmakla mümkün olduğu ortaya konulmuş. Bu amaçla da iki farklı kolun önemli isimleri halkın arasına karışmıştır. Bunlardan birisi geleneksel ulema, kendi köşelerinde oturmamış, Ceditçilik hareketini besleyen hareketlerini, fiillerini halkın içerisinde güçlü bir şekilde sürdürmüşlerdir. Diğer taraftan da modern mekteplerden mezun olan mütefekkirler, aydınlar, aynı şekilde milletin inancıyla, değerleriyle bütünleşik bir şekilde halka kimlik ve şahsiyet kazandırmaya çalışmışlardır. Babanzade Ahmet Naim'in söylediği bir milletin maneviyatı onun iç düzenini temin eder, belirler. Bu çerçevede cedidçiliğin maneviyata önem verdiği, bu maneviyatı da milletin iç dirliğinin, birliğinin asli unsurlarından birisi olduğunu ifade etmişlerdir. Bunun bizim kurtuluş mücadelemize de önemli etkisi olan Akif'in asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı teziyle birlikte ele alındığında, Abdülreşit İbrahim gibi İslam'ı dünyanın dört bir tarafında anlatan önemli isimlerin çabalarında gördüğümüzde aslında bu çerçevede maneviyat milletimizin en önemli unsurlarından birisidir.
Ayrıca usul-i cedid mektepleri pedagojik eğitimin en güçlü şekilde verildiği kurumlar haline getirilmiştir. Ayrıca önemli bir mesele de bu harekette kendi kavramlarımızı üretmek ve kendi ihtiyaçlarımızı konuşmak meselesidir. Ortak hafızanın, müşterek mücadelenin ve ortak tahayyülün de Türk dünyasını birleştirecek önemli bir çaba olduğunun altını çizmişlerdir. Saatlerce konuşulabilecek büyük bir müktesebatı böyle bir sempozyum çerçevesinde bir araya getirmek, bunu tartışmanın bile başlı başına çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Şimdi Türk dünyası yeni bir dönemin başlangıcındadır. Hiç abartısız söylüyorum. 19. yüzyılın sonu, 20. yüzyılın başı nasıl bir dünyayı ortaya çıkardıysa, dünyadaki dengeler nasıl alt üst olmuş, imparatorluklar nasıl başka güçlerle yer değiştirmişse, sadece siyaset değil, sadece dünya dengeleri değil, aynı zamanda ekonominin, ticaretin, her şeyin kökten değiştiği bir dönemi insanlık yaşamışsa, neredeyse birebir aynısını bugünlerde yaşıyoruz. Yeni bir dönemin başlangıcındayız. Çift kutuplu dünyanın artık tarihe karıştığı, tek kutuplu dünyanın da açıkçası Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesiyle birlikte tarihe karıştığı yeni bir dönemin tam da başındayız. Bu dönem çok kutuplu bir dönemdir. Çok merkezli bir dönemdir, çok kültürlü bir dönemdir ve bu şekilde gelişecektir. Tam da bu döneme denk gelen önemli bir gelişmenin Türk dünyasının önüne serildiğini de gerçekten sevinçle görüyoruz, takdirle karşılıyoruz. Orta Asya'dan Kafkaslara, Türkiye'ye ve Avrupa'ya kadar yaklaşık 300 milyonluk bir Türk dünyası tek tek bağımsızlıklarını kazanarak kendi milli kimlikleri üzerinde öncelikle ayağa kalkmışlardır. Bunun önemli bir tarihi başlangıç olduğunun altını çizmek isterim. Eğer Türk dünyasında bir uyanış olsa ama dünya bu imkanları, buna imkan verecek bir küresel denkleme sahip olmasaydı, bugün Türk dünyasının sahip olduğu avantajlar bu kadar önemli hale gelmeyebilirdi. Veya tam tersine dünya konjonktürü farklı olsa, Türk dünyası bundan haberdar olmasaydı yine önemli bir gelecekten bahsediyor olamazdık. Şartlar hepsi yan yana gelmiş. Neredeyse hepsi mükemmel bir şekilde Türk dünyasının yeni bir rönesansa hazırlanmasını mümkün kılmıştır. 300 milyonluk Türk dünyası tam da stratejik olarak dünyanın bütün gerilim noktalarının ortasında, bütün güç merkezlerinin ortasında yeni, yepyeni bir güç merkezini işaret ediyor. İnşallah dilde, işte, fikirde birliği sağlayarak, saflarımızı sıklaştırarak, kendi köklerimizle yeniden tanışarak ve köklerimiz üzerinde ürettiklerimizi bütün insanlığın ortak değeri haline dönüştürerek bu dönemde ortaya çıkan bu büyük imkandan istifade edeceğimizi umuyorum. Bunun için bu tür bilimsel çalışmaların inanın ki en az siyasi çalışmalar kadar önemli olduğunu ifade etmek durumundayız. Önce bunun farkına varılması, bu gücün imkanlarından istifade edilmesi hepimiz için önemli bir vazifedir. Onun için bugün burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye olarak resmi olarak da ceditçilik meselesine ve Türk dünyasının birliği meselesine verdiğimiz önemi göstermek için bu toplantıyı icra ettik. Tekrar emeği geçen bütün kardeşlerimize, arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum ifade ettiğim gibi önümüzdeki yıldan itibaren her yıl bir başka yerde bu toplantıyı gerçekleştirerek yeni Rönesans'a, İslam'ın üçüncü büyük yürüyüşüne böyle İmam-ı Buhariler gibi, İmam-ı Gazaliler gibi, İbn Haldunlar gibi gerçekten büyük isimleri yetiştirmek mümkün olur. Yusuf Akçuralar gibi, Gaspralı İsmailler gibi büyük insanları yetiştirmek mümkün olur. Bu büyük çabada emeği olan herkesin sadece kendi milletlerine karşı değil, insanlığa karşı da önemli bir fonksiyon icra edeceğine yürekten inanıyorum. Bu toplantıya teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yüksek müsaadeleriyle hatıra fotoğrafı için Sayın Meclis Başkanımızı bir süre daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Sempozyumumuz